E, bu gıda konusu başımıza büyük bela olacak. Tüm dünyada savaş sebebi e, biliyorsun e, bu Dicle Fırat'ın birlikte e, denize döküldüğü yer Şattül Arap. Çok uzun da bir arazi değil. İki ülke arasında e, çok büyük e, çekişmelere söz konusu olmuştu.
Evet.
E, Arapların birbirine düşmesine neden olmuştu. Bizim Suriye ile aramıza açılmasına neden olmuştu. İşte biz Keban'dan suyu bırakıyoruz, bırakmıyoruz. Ama iki tane su var. Bir tanesi petrol, bir tanesi gerçek su. Bizim de ihtiyacımız olan likidite. E, likidite Amerika'dan, tarımsa bizden. Değiştiremeyeceğimiz şeylerle uğraşmak yerine kendimizin değiştirebileceği şeylerle uğraşmamız lazım diyelim ama e, bu su meselesi daha çok su kaldırır dedikten sonra ben konuyu sana bırakayım. Çünkü Amerika'da zannediyorum başkanlık yarışında bütün hikaye değişti. Bir kadın dünyayı değiştirebilir mi? Bilmiyorum ama Amerikan seçimini değiştirecek gibi gözüküyor abi. Ne dersin?
Ya e, ona geçelim ama e, su meselesinde birazcık hakikaten senin söylediğin işin e, perde arkasında başka çalışmalar da olabilir. E, onu da bir e, kenara koyayım. Yani e, belli ki bir tarım şeyine giriyoruz, krizine giriyoruz. Burada e, devlet be, e, boş duran arazileri değerlendirmek, hepsini ektirmek. Ekme sorunumuz yok diye anlıyorum ben. Çünkü çiftçilerimiz bayağı mahsul alıyor ama o mahsul ya tarlada kalıyor ya e, hani hakikaten hiç değerinde satılıyor ve çiftçinin e, yeniden ekmek gibi e, en ufak bir inisiyatifi kalmıyor. E, sorun hakikaten toprağa ekmek değil, ekilenin değerini vermek ve o ekilenin yeniden ekilebileceği bir ortamı sağlamak. Toprağı zenginleştirmek, minerallerle vesaire, ilaçtan kurtarmak. Bunun için uğraşan, böyle karınca gibi uğraşan, sesini çok duymadığımız e, ağırlıklı da kadın gönüllüler var. E, toprağımızı kurtaralım şeyleri var. Susuz tarım diye bir sevgili hesap var. Ta Amerika'dan Türkiye'ye yerleşen gencecik bir akademisyen kadın. E, çok çok hakikaten mucizevi işler yapıyorlar Orta Anadolu'da. E, daha öğrenecek çok işimiz var ama e, ben buna bir küçücük parantez açayım. Ben bu hafta başında böyle Orta Asya Türk Cumhuriyetleri'nin ve Türkiye'nin ilişkilerini konuştuğumuz bir e, seminer dizisinde küçücük bir sunum yaptım. E, ben büyük potansiyelin oradaki e, hakikaten e, kardeşlerimizde olduğunu düşünüyorum. Doğru planlamayla Türkiye, hani bize beleş petrol verin, gaz verin, artık bunlar bana göre geçti. Mümkünse birlikte ekip biçelim. Oradaki büyük Asya platosunda bütün dünyayı doyurabilecek kadar bir şeyimiz var, potansiyelimiz var. Üstelik temiz tarım yapılabilecek bir potansiyel var.
E, bunu bir kenara koyayım. Buna yorumu varsa merak ediyorum ama hemen Kamala Harris'e de geçebilirim.
Tek cümle yok, yok tek, tek cümle, hırsızları aradan kaldırın, rantçıları aradan kaldırın, planlama yapın, çözersiniz. Yani Türkiye'nin tarımla ilgili bir potansiyelinin olmadığını söyleyebilecek bir kimse var mı? Türkiye'nin her konuda potansiyeli var. Türkiye'nin potansiyelini birileri yiyor. Bu kadar.
Çok fena.
Yani başka söyleyecek bir şey yok. Yani Türkiye'de enflasyon neden? Çünkü siyaset ve siyaseti besleyenler, rantçılar yiyor. Bu kadar.
Phil Gordon Türkiye'yi çok iyi bilir. Onun için e, Türkiye-Amerika ilişkilerinde yeni, azıcık gene tartışmalı ama Biden dönemindeki kadar e, birbirini görmezden gelen bir tavır olmayacağını düşünüyorum. Yani e, ha, telefonlaşma çok sık olmayabilir Kamala Harris'le Sayın Cumhurbaşkanı'nın telefonlaşması. E, ama altta ekipler, benim gördüğüm Hakan Fidan'la Phil Gordon muhtemelen zaten herhalde yirmi yıldır falan birbirlerini tanıyorlar. Onun için Dışişleri Bakanları seviyesinde bence çok veya kurmaylar seviyesinde çok iyi bir ilişki dönemine gidebiliriz. Ee, onu, o kısımdan umutluyum. Ee, siyasi duruş açısından biraz daha e, Türkiye'yi şeye zorlayacaktır. Gene Obama dönemindeki gibi e, bölge ülkeleriyle barışa, uzlaşıya, e, parantez içinde belki İsrail'deki yönetim değiştikten sonra orayla Türkiye'nin ilişkilerini yeniden normalleştirmeye. İran meselesinde birazcık daha şeyli olacaklardır. İran'ı masaya davet edecek şekilde. E, son sekiz yıldaki politikalarda biraz şey göreceğiz. Hafif nüanslı düzelmeler göreceğiz. E, onu da ilk bir sene içerisinde falan görebilir. Yine pat diye ilk gezisini Türkiye'ye yapabilir mesela Kamala Harris. Sürpriz olmasın.
O, o, o.
Seçilir. Ha, ama seçilirse diyorum yine ki bu ki, ki bu evet ama e, yani olabilir.
Tabii seçilirse canım da ama yani yuh. Çok acayip bir şey söyledin ha. Burnunu sıkar bebek verirler kucağına.
<laughs> Öyle gelebilir.
Clinton'a mı yapmıştı? <laughs>
Evet, Obama öyle yapmıştı. Çünkü çok kuvvetli bir şey, e, Türk dostu bir dışişleri kadrosu vardı. E, Hillary Clinton da bu fikri desteklemişti. Şimdi bu kadronun bir kısmı Obama'lar, Clinton'lar falan hala arkada ekip kuruyorlar. Kurmayları dizayn ediyorlar. Onların kurmayları da kendi aralarında. Ama bütün bunlar dediğim gibi seçim kazanılırsa daha önde o hala o var ve onun içinde e, yarışın çok yakın olduğunu duyuyoruz. iki üç tane kritik eyalette Pennsylvania, e, Nevada gibi. Florida'yı e, yani kazanmak herhalde mümkün değil. Orası artık bir Trump land yani. E, çok çok düşük ihtimal ama Georgia kazanılabilir.
Evet. Florida deyince benim aklıma Rıza Zarrab geliyor. Orada at yetiştiriyormuş ya. Yani öyle videolarını izlemiştim YouTube'da.
Hala Dubai'de deniyor, orada burada deniyor.
Bir Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Parayı aldı, Türkiye'yi sattı, gitti. Biz de unuttuk. Başımıza da büyük bela açtı. Hala toparlamaya çalışıyoruz. Aynı K K M gibi. Yani. <laughs> Neyse. Son sorum şu.
Öyle mi? Yüzde on altına inmiş, işte çok çok güzel düşürülmüş filan, öyle bir, bir şeyler Anadolu Ajansı servis etti dün.
Ahucuğum. K K M'den çıkanların bir kısmı sağ olsun muhalif basının da etkisiyle döviz alıyor. elli olacak, yüz olacak diye.
Oy.
Son dönemde bir miktar devalüasyon hızı tabii arttı. Doğal olarak çünkü e, enflasyon düşüyor. E, dolara bağımlılık bir miktar azalıyor. Buna bağlı olarak değerlenen Türk lirasını biraz salması normal. Ama bu sanki bu tüm dünyada e, e, carry trade tersine döndüğü için Türkiye'de de yabancılar gidiyor, para gitti falan filan diye sorun oluyor. Tabii sorun muhalefette ya da muhalif basında değil, yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Ee, önemli olan şey e, Türkiye'de en büyük sorun güven. Ben şunu sorarak bırak, e, bitirmeni rica edeceğim Ahucuğum.
Tabii.
Yani Türkiye'de sağ kimdir, sol kimdir bilmiyorum. Yani C H P solcu mu, e, AK Parti sağcı mı emin olamıyorum zaman zaman. Aynısını Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında da görüyorum. Trump savaşları bitireceğim diyor. Askeri kompleks e, şeyde Amerika'da sanki demokratlarla hareket ediyor gibi. Nedir, tam bir hikaye var mı yoksa bu e, paranın getirmiş olduğu e, gri e, alanların e, şeyi mi bu?
Doğru.
Ya ben mesela bu neokonların eski e, Amerika'daki komünizm savunucuları olduğunu anlatan bir belgesel izleyip şoka girmiştim. E, çok ciddi, enteresan değişim. Ya bizdeki eski Maocular gibi, öyle diyeyim böyle.
Tabii, tabii, tabii.
Onlardan korkmak lazım. Birden acayip paracı ve sağcı olabiliyorlar. Ee, enteresan örnekleri var deyip sözü sana bırakayım.
Eee, kim olduğunu da tahmin ettim bir anda nedense. Allah Allah.
Çok para var.
<laughs>
Yani copy paste yapabilirsin.
Evet, eee, ya şimdi bu sefer çok sağ ve sol Amerika'da sevilen tabirler değildir ama burada e, pandemi sonrasında ekonomi yönetiminin e, önceliklerinin, Amerikan ekonomisindeki önceliklerin, yani e, bir zengini mi e, ihya edeceğiz, ondan bu seksenlerde kalan Reaganomics gibi böyle tepeden aşağı insin damlaya damlaya servet biriksin hikayesini mi yapacağız? Yoksa bu kadar büyük bir gelir uçurumunun, adaletsizliğin içerisinde biz devlet olarak önce en kırılgan sınıfları e, tutup yükselteceğiz mi tercihine gelmiş durumda.